Perde takmak sizler için zor mu? Merdiven mi kullanıyorsunuz? Sandalyenin üzerine mi çıkıyorsunuz? Yükseklik korkunuz mu var? Tansiyon hastası mısınız? Düşme tehlikesi mi yaşadınız? Veya düştünüz mü? İddia ediyoruz perde takmak artık çok kolay. Kornişmatikle perde takmak sadece bir saniye. Sevgili izleyenler Türkiye'de ilk, dünyada ilk. İşte size huzurlarınızda Kornişmatik. Ve Kornişmatikle artık evinizdeki perdelerinizi... Bir saniyede takacaksınız. İşte bir saniyede perde nasıl takılıyor? Sevgili Kerem'i izliyoruz, sevgili izleyenlerimiz. Evet. Bakın nasıl olacak? Şimdi evet. bir saniyede perde nasıl takılıyor? Korniş matin ucunu Korniş'in girişine dayıyorsunuz sevgili izleyenler. Aynı bu şekilde. Ve bakın tam şu bölmede bir tutma yeri var. Aynen bu şekilde tutuyorsunuz. Bisikletin ucu gibi, hani tutma evet. yeri gibi. Bakın tutma yeri var, tuttum. Ve alt tarafında bir topuz var sevgili izleyenler. Onu da göstereceğim. Bakın bir tane topuz var. Aynen bu şekilde tutuyorsunuz ama dümdüz olmasına dikkat edin. Sağ olmasın, sol olmasın, çapraz olmasın. Bunu yaptıktan sonra herkes hazırsa bir saniye içerisinde 5 metrelik bir perde nasıl kornişe geri geçiyor hep beraber izliyoruz. Bakalım hazırlar mı sevgili hazır izleyenlerimiz? Mısın? Hazır mısınız? Lütfen bakın kornişe bakın. Bu arada bütün kornişlere uyumlu olduğunu söylemek istiyorum. Evet. Çok evet ederim. hazırız. O zaman 1, 2, 3 diyoruz. Türkiye'de ve dünyada ilk... İşte karşınızda Korniş patik. Marifeti burada. Kendi gözlerinizle gördünüz. O zaman bir daha deneyelim mi? Defalarca ben bu o arada zaman... kırılmaz olduğunu söylüyorum. Birebir değişim imkanı olduğunu söylüyorum sevgili izleyenlerimiz. Bakın bir ömür kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olduğu anda birebir değişim imkanından da faydalanmış olacaksınız. Çünkü Türk malı bir üründen bahsediyorum. Patentli bir üründen bahsediyorum. Yani eşi benzeri olmayan bir ürün şu anda ekranlarda. Evde perdeyi kim takıyor? Ben takıyorum. Zorluk çekiyor musun? Evet. Boyum uzun diye ben takıyorum. Boy uzun, merdiveni falan tırmanıyorsun. Merdiven, bazı koltuk aralarını, cam aralarını. Düşme tehlikesi yaşadın mı? Yani birkaç kez yaşadım. En nefret ettiğim şey zaten perde takmak. Mesela, bir ayağın mesela sandalyenin tepesinde, bir ayağın camın kenarında böyle bu şekil. Saatlerce kolların böyle geriliyor. Bir tanesini 5 dakikada takıyorum. 5 dakikada. Evet. Ucu takıyorsunuz korkuluşun girişine. Ardından da sevgili izleyenler burada bir tutma yeri var. Onu da gösterelim izleyenlerimize bakın tutma yerimizi de gösteriyoruz. Çok basit değil mi? Çok basit ya çok keyifli. Buradan tutuyorsunuz sevgili izleyenler. Alt kısmında da bir tane topuzu var onu da göstereceğim. Ben hazırım. Şöyle gösteriyorum. Ve sevgili izleyenler televizyonlarını yeni açanlar. Perde takmak bir saniye. Son iki üç diyorum. Bu Ve kadar. işte görüyorsunuz. Perde takmak sadece bir saniye.